3, 2, 1 başla. Bazen bize çok normal gelen bir şey başkası için çok acayip bir deneyim olabilir. Size hayatı boyunca kar görmemiş birinin karla ilk tanışmasını göstersek mesela.
Aa, öyle mi? Lütfen göster bize Süheyl.
Sokakta görsem bahçe cücesi sanar, üzerine basmamak için zikzak çizerek yoluma devam ederim. Etmem. Oturur altıma sıça sıça gülerim ben ya.
Мы домой, Ваня? Ну пошли.
Sen maymunu giydir, ortalığa hacı yatmaz gibi sal, ardından videosunu çek. Maymun ettiniz lan hayvanı, maymun, maymun. Maymun değil mi o bu arada? 3, 2, 1.